Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, oteli göstereceğiz ve like atmayı ve bildirim abone olmayı unutmayın ve yorum yapmayı unutmayınız.
Kaldığımız. Şimdi sabah bir otelde kalmıştık.
Gösterelim.
Bu da gece kaldığımız otel. Yarın da yarın da İzmir.
Arkadaşlar bura, burası babamlar yatacak.
E, burası yatak. Burada eşyalarımız var.
Arkadaşlar isterseniz bu, bunu çalışabilirsiniz.
Burada bir tane televizyon.
Şöyle hızlı dönebiliyorsunuz.
Burada avize. Burada dolap var. Burada çay falan var. <laughs> Dolabın içi böyle.
Arkadaşlar ben
Saklanabilirsin.
burada Türk kahvesi var arkadaşlar. Nescafe var.
Evet.
Çaylar var.
Burada basketbol maçı açtık. İsterseniz başka bir şey de açabiliriz yani. İçeri giriyoruz. Burada da bizim kaldığımız oda.
M D abi var.
Burada da e, burada işte Süper Lig'in maçlarını şey yapıyorlar.
Maç yapıyorlar. Burada da kasamız var arkadaşlar.
E, burada kasamız var. Belli olmuyor. Şöyle askılar.
Arkadaşlar bakın.
Burada
Aa, terlik çıktı arkadaşlar.
duş terliği var.
Üç terlik.
Burada içtiğimiz şeyler, telefon falan var. Burada da
Arkadaşlar bu arada oyun videomuz da gelecek birazdan.
evet. Burada işte çantalarımız var.
Evet, Fenerbahçe Galatasaray.
Ve hepinize
Fenerbahçe hepsini. Hepinize.
bay bay.